Merhabalar, bugün sizlere saç hakkında yaptığım araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Saç, insanda, baş üzerinde kafa derisi ya da saç derisi denen kısımda bulunan kıl kümesine verilen genel addır. Her bir saç teli medulla, korteks ve kütikülden oluşur. En içteki bölge olan medulla, her zaman mevcut değildir ve açık, yapılandırılmamış bir bölgedir. Oldukça yapısal ve organize korteks veya saçın üç katmanının ikincisi, mekanik kuvvetin ve su alımının birincil kaynağıdır. Korteks lifi, melanin granüllerinin sayısına, dağılımına ve türlerine göre renklendiren melanin içerir. Folikül, saçın içinde büyüdüğü yapıdır. Folikülün şekli korteksin şeklini belirler ve lifin şekli saçın ne kadar düz veya kıvırcık olduğu ile ilgilidir. Düz saçlı kişilerde yuvarlak saç telleri vardır. Oval ve diğer şekilli lifler genellikle daha dalgalı veya kıvrıktır. Kütikül dış kaplamadır. Saç şiştikçe karmaşık yapısı kayar ve saçı su iten tek bir moleküler lipid tabakasıyla kaplanır. İnsan saçının çapı 0,017 ila 0,18 mm arasında değişmektedir. Vücudu buharlaşma yoluyla soğutan sulu sıvılar üreten 2 milyon küçük tübüler bez ve ter bezleri vardır. Saçın girişindeki bezler saçı kayganlaştıran yağlı bir salgı üretir. Saç kökü içinde saç büyümesi başlar. Saçın tek canlı kısmı folikülde bulunur. Görünen saç, biyokimyasal aktivite göstermeyen ve ölü olarak kabul edilen saç gövdesidir. Bir kıl kökünün tabanı, kıl gövdesini üreten hücreleri içerir. Saç folikülünün diğer yapıları, saçı yağlayan yağ üreten yağ bezini ve kılların ayağa kalkmasına neden olan arrector pili kaslarını içerir. Saç diğer kıl kümelerine göre daha hızlı uzar. Saçın büyüme hızı ortalama günde 0,3 mm ile 0,4 mm'dir. Yaş, ırk, cinsiyet ve hormonların durumuna göre değişik saç şekilleri meydana gelir. Örneğin Afrikalı birinin saçları yaklaşık 3 kat dokudan meydana gelirken ve kıvrılmaya meyilliyken bu oran uzak doğulularda 11 kata kadar çıkar ve saçlar düz olma eğilimi gösterirler. Saçın içinde bulunduğu gözenekli yapı, yağ üreterek deriyi ve saçı yağlandırır. Gözenekli yapının dışında görülen kısımlarda özel kaslar yer alır. Saça rengini veren pigmentler sarı, kırmızı ve mavi renklidir. Vücutta pigmentlerin yokluğu, albino denilen durumun ortaya çıkmasına neden olur. Albino olan canlılarda, genellikle tüm kıllar renksizdir. Saç ağarması, saça renk veren pigment boya maddesinin zamanla azalmasından ileri gelir. Saçların birden beyazlaşması renk değişiminden olmayıp, siyah kılların dökülmesi ve daha dayanıklı beyaz saçların kalmasından ileri gelir. Kellik, saç kıran, kepek, dazlaklık belli başlı saç hastalıklarıdır. Vücutta doğuştan pigment bulunmayan kişilerin saçları ve vücutlarındaki bütün kıllar beyaz renktedir. Günde ortalama 100 veya bazen 200 adet saç dökülür. Kellik irsi bir neden olup yeniden çıkmayacak şekilde saçları döker. Kemoterapi görmek veya diğer bazı kanser ilaçlarını kullanmak da yeniden çıkmak üzere saçların dökülmesine sebep olabilir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.